<laughs> <Budi yesterday>. <Gülüyor> <Gülüyor> evet, de. İy i̇yi ki doğdum, evet, iyi ki evet. İyi ki evet. ki doğdum, Sağlıklı, İyi ki doğdum, evet. İyi ki doğdum, evet. İyi ki evet. ki evet. ki bu pasta senin için. Tatlı, tatlı yedim tatlı konuşalım. Selam <laughs> evet, doğum günün kutlu olsun. Dede, sen de... Sağ ol. Hani evet. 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 bıçağımız? Ol. Bıçağı Oktay'dan dur alalım. Dede üstü. doğum günün kutlu olsun. Tebrik ol. ederiz. Ol. Allah nice nice Allah. Uzun, uzun yıllar versin sana. Hadi sevindim seni. Şunları al. Şöyle dedim. Allah razı olsun arkadaşlar teşekkür ederim. Bana memnun yaptınız. Arkadaşlarım için de çok iyi oldu.